Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maskar. Bugün sizlerle yeni bir Jailbreak videosunda karşınızda arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere karşımızda mükemmel bir gardiyan ordusu var. Karşınızda görüyorsunuz kalkanlar böyle üf ve gerçekçi Jailbreak 3'ü istediniz. Ben size gerçekçi Jailbreak 3'ü olabildiğince gerçekçi hale getirip yapmaya çalıştım. Nelerimiz var? Zaten anlayacaksınız. Şimdi anlatıp zamanınızı almayayım. Videoya geçelim yavaştan. Bu arada niye kamera kapalı? Çünkü yavaştan şeye dönüşüyorum. Kurt adama dönüştüğüm için bir makine aldıktan sonra kendimi düzeltirim. O zaman başlıyoruz. Hazır mıyız? Ünlemleri attım, başladık. Evet, al 25 yaptım. Şimdi silah ver. Et neydi lan? CT Shell. Kalkanları çekin çocuklar. Şimdi T iç içe, bu arada iç içe girme infazı kodunu bulamadığımız için her el infaz veriyorum. Yani bunu söylememe gerek yok. Onlar da biliyor. Her el infazları var. İç içe girme infazları. Buradan şöyle dikkatlice inelim. İçime girme. İç içe giren arkadaşlarımızı vuruyoruz korumalar. Bizim de tek... Aa ben daha... Dur. Ben silahımı bırakmadım. M4'ümü bırakayım şuraya. Bizde tekli var bu ara sadece. Dur, hook basayım hızlansın video. Bu bizim kalkanımız ne? Job yani. Bıçağımız job. Kalkan ne olsun? Kalkan demir eldiven falan olsun yani. Ne diyeyim? Şimdi T biliyorsunuz bakın. Komut içi kural. Gerçekçi hapishanede kimse kimseye eğil, kalk, don demez. Gerçekçi hapishaneyiz. O yüzden yani şartlı tahliye gelene kadar bir olaya kalışmasanız iyi olur diyorum. Hani bir kiminizin burada bir günde kalmış, kiminin burada 3 yılı var. Yani bir abuk suk yapmayın. Kaçmaya çalışmayın diyorum. Tuvalet yok mu? Yok. Oradaki dolaplar tuvalet işte. Şimdi korumalar yerlerinize geçecek, kapılarını açacağım. Çünkü gerçekçi jailbreak'te kimse kimseye kalk don demez. Bakın bu orta alan, şu çizgiyle çizdiğim alan şey gibi düşünün. Ananı biri flash attı. Ya o flash'ı şimdi sen nereden buldun? Fail RP yaptın kardeşim. Sana uyarı bir cezası vereceğim. Rol dışı hareket çünkü bu. <laughs> Oha, açıyoruz mu lan? CSRP. Şimdi burası sizin spor salonuymuş gibi takılacaksınız. Bakın kapıdan çıkanı vesaire edeni vuruyoruz. Hatta ya da şöyle yapalım direkt. P atamıyorum çünkü komutçu değilim. Ananı avradını. Neyse çizgiyle yapacağız. <gasps> Canım gitti. Bir daha yaptım. Artık FB geçelim. Açtım kapınızı. Şu çizgi çizdiğim hizaya geçiyorsunuz. Kaçan arkadaşlarımız var. Nereye? Nereye? Nereye oğlum? Hey, hey. Şş, geç oğlum. Siz nereye geçiyorsunuz ya? Korumalar! Korumalar! Oğlum zıplıyor bunlar. Şş, oğlum.
Alanınızı şöyle çizdim. Büyük çizdim alanınızı. Alanınız büyük. Şöyle alan içi kal. Alan içi kal. Alan içi gezebilirsin. Ananı... <laughs> İsyan var. <laughs> İsyan. Ya düşerek öldüm, kafayı yiyeceğim ya. Oğlum başkanı öldürdünüz. Başkanı. Korumalar size şey mi yapacak? Hayır başkanımı öldürdüler. Affetmeliyiz hepsini mi diyecek? İsyan var. Ya ölüm ya kazanç. Aldık mı lan? Kovaladıkça kaçan ateş böceği. Mantıken 99 mermi taşıyamaz gardiyanlar.
Last request activated.
<laughs> Ben yanlışlıkla öldüm, dur. HP. Silah ver. Ha, attı bana biri, tamam. Yürüyün T. Önceki el yaşanmamış gibi yapıyoruz çünkü fail RP. Revenge RP'ye döner. Kim RP abi? Ananı satayım. Ha, tamam. Bonnie kapayım. Bonnie açık mı? Yok, kapalı. Tamam. Şimdi. Bakın. Çizginizi çizeceğim. O çizgi dışına çıkan herkesi vururuz. Aç kapıyı. Açtım kapıyı ben. Geçin bakalım. O çizgi dışına çıkan herkes birer birer ölür. Geç o çizgiye. Biri Oğlum bak. Kaçmaya çalışmayın lan. Rukimer kaçmaya çalıştı. Kaçmaya tebessümden 3 yıl ceza. Hop. Hop. Enfestor da 3 yıl ceza yedi. Koruma. Koruma. Kim o alttaki koruma ya? Alanınızı tekrar çizdim. Şimdiki alanınız bu. Yeni alanınıza geçin. Bu alanda şey arkadaşlar, gerçekçi olsun diye lazer. Lazer tutuyorum. Bu arkadaş kim? Tamam.
Şimdi üst araması var. Herkes donsun. Donmayanı vur koruma, üst araması. Bak gerçekçi RP'ye döndürdüm. Gerçekçi RP. Üst araması var. Üstleri aralım. Slash me üstünü arar. Slash do üstünde ne görmekteyim? Hemen cevap verin. Üstünüzde ne var? Slash do'dan hemen cevap verin. Yarak mı? Pislik herif. Pislik herif. Terbiyesiz herif. Yapıştırın ona jopu. Şlap. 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 Ah ses çıkar. Ah. Ne oluyor bu videoyu biz iyice delirdik anası. Evet. Niye vurdun oğlum çocuğu? <laughs> Ne yap lan, nandom atmayın sakın. Hareket ederlerse vurun. Slash do üstünde ne görmekteyim? Malı ortaya koyar. Tövbe estağfurullah ya. Dildo P250. Üstünde yar var. Hiçbir şey. Üstünde bir şeyler görür. Gerizekalı CJ. O öyle olmaz. Üstünde bir şeyler görür ne? Tamam. Şimdi sizin şeyiniz de yok büyük ihtimal. Oğlum bak, bıçağınız yok, bir şeyiniz yok. Oğlum var ya, yumruk olsa çok güzel olur ha. Böyle 10-10 vuracaksın. Ya da 1-1. Tamam. Şimdi yeni alanınızı çiziyorum. Korumalar. Şu karşıya gelin. Şuraya doğru gelin. Biraz koruma dışarı çıksın. Kaçanları baksın. Tamam. Domboz yeni alana geç. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Geçelim yeni alana. Geçelim yeni alana. Geçelim. Geçelim. Lan oğlum bıçağınız yok. Niye korumanın üzerine atlıyorsun? Şşş. Oğlum bak geç işte. Zorluk çıkarma. Şimdi beni takip ediyorsun. Beni güzelce takip ediyorsun. En öndeyim. En öndeyim. Takip et, takip et, takip et. Korumalar dikkatli olun. Bu nasıl bir video oldu ya? Gel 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 gel. Şimdi en sevdiğiniz mahkumların sikişi videosuna hoş geldiniz. Girin bakayım içeri. En güçlü mahkum kazanır. Gir içeri, gir içeri, gir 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 gir. Ya ne bu kaçma taktikleri? Aa biri daha kaçıyor. Gir içeri. Kapıya geçme. Bak duvara geç don. Cyber Team duvarına geç don. Cyber Team duvarına geç don. Oğlum FK atamazsınız. Direkt revleyin yanlış vurduğunuzu. Allah. Öldüm. Öldüm. Aa ölmedim, tamam. Şimdi. Duydum ki bu hapishanede benim kurallarım geçer. Lan adamda silah var. Ha yokmuş. Silah mıydı lan o? Onu oraya nasıl çıktın ya? Onu sorgulama oğlum işte. Admin power kullandım ortam. Onu rol dışı sonra konuşuruz. T-Don. Sen o bıçağı nasıl aldın King of? İsyan var! İsyan var! T-Don'dasın. Kalkanlar çek! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Ha, umurumda değil. O adam nasıl aldı o bıçağı? O bıçak nasıl?
Çocuğu yanlış vurdum. Umut. Umut revlen. Tamam bıçağım. Allah. Ya şu içe giren kim? O içe giren iki kişi de vururum. Ayrıl, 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 ayrıl. Ayrıl. Domboz içe girme infazım var. Yanlış çocuğu vurdum. Nasıl revliyorsak böyle o da olmuyor. <laughs> Yanlış oluyor değil mi? AWP mi? Adamda bıçak olurken iyi değil mi? Ha bıçağı var. Aa çocuğu revledik ondan. Dur. Dur. Siz free revlemeyin oğlum. Bundan oldu ha. Çocuğu revlediniz. Çocuk bıçaklı doğdu. Free revledim isyan atıldı. Doğru. Ya utanmadan bir de bu sıkıyor. At o silah. Onu da at. Kim sıktı bana? Kim o? Kim o götü bozuk? Kalkanı çek, kalkanı çek. Eğil pozisyonu, eğil pozisyonu koruma. Şimdi dışarıdan hemen bu bir isyan ya. Dışarıdan hemen şey oldu. Takviye geldi, takviye geldi. Dışarıdan takviye geldi. Takviye polisler geldi. Çünkü isyan bastınız. SWAT ekibi geldi şu an. SWAT ekibi çek kalkanları. <laughs> SWAT ekibi kalkanları çek gel. İşte geliyor. Özel harekat. İşte gel. Kalkan. Bura niye kalkan birikti? Ya SWAT ekibi mal amına koyayım ya. SWAT ekibi mal ya. Bizim SWAT ekibi bu ne, adam yüksekten ölüyor ya. Onun ne vuruyorsun oğlum? Lan lan ne vuruyorsun? Amına. Tamam. Çocuk bana sıkacakken Mustafa'yı öldürdü. Strip et. Bu silah olan var mı lan? Strip atacağım. Tamam herkes atmış. Strip et T 1 2 3 4 5. Hak GG değil. Şimdi güçlü olan kazanır. Silahları dışarı çıkarın. Silah temizliği. Hazır mıyız? Koruma çık. Ha o kalkan. Hala bir çocuk. Oğlum artık vurmayın insanları. Tamam içerisi temiz mi? Allah revolver'a bak. Kim soktu lan bunu hücreye? Hücreye revolver sokuyor değil mi adam? Eh maşallah.
Revire mahkum geliyor. <laughs> Tamam. Çitme. Aa dur. Ya oğlum. Ya oğlum bir durun, bir durun. Çitsin. Tamam. Öldüm. Öldüm. Allah'ım sabır ver. Oynatmak istiyorum ama mahkum kavgasını oynatmak istiyorum. Af. Gelette. Lan bizim silahları da aldım yanlışlıkla. Hazır mıyız? Ölüm vuruşuna hazır mıyız? HP et al. Ha. Hadi hepinizin yanında şey olsun, bandaj olsun. Hani bandaj olsun hepinizin yanında. Hani rolsel olarak bandajınız var. Canınız yüzden. <laughs> Videonun bokunu çıkardık ki üçüncüyü çekeceğiz diye. FF aç. Silah ver. Et. T knife. Evet, canlar veriliyor. Kayıplar veriliyor. Kan var. Vahşet var. Ölüm var. Kazanan kişi bu koğuşun ağasıdır. Babasıdır. Evet. Köşede pusmuş bir bebek gibi oturuyorlar. Acaba hangisi kazanacak? 10 saniye içinde kimse birbirini öldürmezse ölecek ikisi de. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Last request activated.
Ve bu koğuşun ağası hiçbir zaman kimse olamaz çünkü benim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.